Merhaba arkadaşlar. Egehan Ozer kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlerle göstereceğim nasıl şarkı yüklediğini. Ama sizler bir şey yüklememiz lazım. Şunu, gördüğünüz gibi şunu. Onu yükleyeceksiniz. Mesela bir tane şarkı yüklemek istiyorsunuz. Şimdi açayım. Arkadaşlar şimdi böyle açılıyor. Buraya yazma şeyi yazıyorsunuz. Sonra mesela Minecraft. Minecraft. Bu. Minecraft. Bazılar şarkılar çıkmayacak olur. Mesela şunu dinlemek istiyorsunuz. Bir dinleyeyim bakak. Bunu da yükleyebilirsiniz. Mavi şeye basıyorsunuz. İndir. Şurada şu. Göz gibi yüklendi. Burada şey çıkacak. Şimdi size göstereyim hemen. Sonra kendimiz şarkı, müzik yani yazan sizde var o. Göz gibi şimdi en aşağı inek. Bakalım ne? Bu işte. Görünüyor mu? Şimdi göz gibi şarkı var sizde. Sizde şarkı var. Göz gibi şarkı var.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kapatak bunu. Ve göz gibi like koyun. Abone olmak unutmayın Egehan Özer'le. Ve benim eski kanalıma Ege Özer abone olmak unutmayın. Ve oyun kanalı abone olmak unutmayın. Görüşürüz.